걸 해내 둘이 예쁘장한 savage we some 예쁘장한 savage.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar ve bugün ben sizlere kısa tatlı bir video yapmak istiyorum. Ve böyle biliyorsunuz yaz geldi. Ben de biraz böyle yaz kombini karışık böyle, yani her şeyden karışık yaz kombini falan da yapacağım. Böyle yaz geldiği için de olabilir. Böyle kısa kısa yazdığım böyle videolar paylaşmak istiyorum. Genellikle Roblox olacak ama farklı oyunlar da olabilir. Sonra Adopt Me genelde çekeceğim. Tabii farklı oyunlar da çekeceğim. Böyle karışık. Bugün de böyle karışık bir Adopt Me videosu yapmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenerek ve eğlenerek izlersiniz. Sizleri çok seviyorum. Şimdi ilk öncelikle birkaç tane Garfi'yi aldım yanıma. Ve onun böyle birkaç ihtiyacını yapacağım arkadaşlar. Sonra da kıyafetimi böyle yaz kombini yapmak istiyorum. Ve şimdi de bence ilk öncelikle bir okula gidelim. Orada zaten uyuma, yemek yeme ihtiyacını yaparız. Sonra da hastaneye gideriz. Hemen şu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Arabaya binmeye gerek var mıydı? Bence yok şu anlık. Şimdi gidelim hemen şuradan. Aa, ben bunu görmemiştim. Galiba yeni gelmiş. Buralarda yenilenmiş. Ben zaten çok zaman girmedim Roblox'ta. Adopt Me'de pek oynamadım. Yani oynadım ama genelde çok oynamıyorum. Ama artık yine oynamaya başlayacağım ve yeni videolar olacak. Genellikle yeni video her gün çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar şimdi biraz uyusun Garfimiz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Video atarken mesela şöyle diyeyim sizlere. Ben bir videoyu 2 saat gidiyor. 10 dakikalık bir video. Ama ben bu videoyu bir 5-6 dakika yapmak istiyorum. 5 yani kısa bir video olmasını istiyorum ki sizlere kolay bir şekilde gitsin. Ve yine de içi böyle tatlı bir video olsun istiyorum. Şimdi şuradan hemen su ihtiyacı yok galiba. Ha, tamam, yemek ihtiyacını yapalım Garfimizin. Bu ihtiyaçlar bittikten sonra da kıyafetimi zaten değiştireceğim. Bitmese bile bu ihtiyaçlar bitsin, değiştiririm. Acaba nasıl bir yaz kombini yaparız? Şimdi hemen şöyle çıkalım. Aa, bir dakika. Ha, tamam, zaten okul ihtiyacı bitmiş. Şimdi hastaneye gideyim, sonra banyo yaptırayım ben Garfi'ye. Sonra da işte kıyafetimizi yaz kombini yaparız. Şimdi hemen geldim hastaneye. Ve umarım sesim iyi geliyordur. Daha demin bir deneme yaptım ama gelmiyorsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ben Garfi'yi buraya yatıracağım. Aslında elma da alabilirdim ama neyse şimdilik yatırdık. Hemen ailemizi sağlıklı bir hale getirsin doktorumuz.
Evet, oldu galiba. Garfi de bitsin şu kafadaki şeylerde. Tamam. Şimdi Garfi'yi alıp ben hemen eve gidip banyosunu yaptırmak istiyorum. Ve 6000 lira olmasına da az kalmış paranın. Ve aslında böyle ben genelde biriktirseydim, böyle çok harcamasaydım parayı aslında olabilirdi. 6000 çoktan geçmiş olurdu ama ben her dakika harcıyorum. Hatta bir ara şunu almıştım. Sonra aslında bunu 3 tane almıştım. Bu çıkmıştı. Dolphin çıkmıştı. Yine Dolphin çıkmıştı. Yakın zamanda açmıştım. Ve bir tane daha var, Ocean. Onu şu an açmak istemiyorum. <laughs> Çünkü yine Dolphin çıkmasını istemiyorum. Neyse, çok saçma oldu. Şimdi şöyle bir hemen evimize gidip banyo yaptıralım. Evet, Garfimiz çünkü pis kokuyor. <laughs> Ve terlemiştir, yaz da geldi. Sonra zaten kıyafetimi giymek çok heyecanlıyım. Hatta üstümü giyinirken belki petimi yanımda tutmam. Veya tutsam aslında para gelir ama olsun. Şöyle hemen garfiş yapalım. Benim genelde videoların uzun olma sebebi şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben giyinirken mesela giyinirken bayağı bir uğraşıyorum. Uğraşmıyorum aslında. Ama böyle 2 saat bulamıyorum bir şey. Bulamayınca da videoyu telefonu falan atamıyorum. Bir kere yapmıştım aslında. Adopt Me böyle bir video yapmıştım. Uzun olmuştu ama onu sonra kısaltacaktım. Ama maalesef olmamıştım. Çünkü ben genelde bilgisayardan çekip telefona atıyorum. Çünkü edit programı bilgisayarda pek böyle bir şey ekleyemediğim için. Tamam. Şu an evet, Garfimizin ihtiyaçları bitti. Şimdi hemen üstümüzü giyinmeye başlayabilirim arkadaşlar. Tamam, bence oldu arkadaşlar bu şekilde. Biraz böyle bunun birkaç ihtiyacını daha yapayım. Sonrasında zaten ne yaparım? Videomun sonuna gelebilirim. Veya da çok daha kısa sonra girebilirim. Şu an şu petimiz uyusun. Hemen şöyle. Allah. Hı. Tamam. Şimdi banyo yapsın. Arkadaşlar ben şu an bunu ne günü çekiyorum? Salı günü çekiyorum. Bu video herhalde sizlere Çarşamba veya perşembe gelebilir. Veya bu akşam da gelebilir ama editleme süremi böyle bir günde, ay bir günde diyorum, bir kere de bitirmek isterim. Ama bazen olmuyor. Ama inşallah kısa sürede gelecek. Şimdi petim nerede? Burada. Arkadaşlar şimdi biraz dışarı çıkayım. Biraz dışarıda gezeyim. Sonra videomu bitireceğim. Zaten dediğim gibi çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Ama şu şekilde yani benim bazı yerlerde yani üstüm giyinirken çok zaman harcadım ama en azından bir şey oldu. Şimdi bunu yapayım mı bu ihtiyacı? Ben bu ihtiyacı yapmaya götüreyim. Hatta bir şey bineyim, sonra da videomun sonuna gelirim. Ben buna değil, buna bineyim. Tamam, hadi gidelim. Evet. Hatta şu kıyafetleri giyinirken ki bazı yerleri de hızlı alırım. Düşmemeliyim. Hızlıya alırım. Hızlı çekime alırım bazı yerleri. Çünkü nasıl desem sizlere. Ve almam, bilmiyorum. Allah, bir dakika. Tamam. Zor olabilir çünkü ben arkadaşlar bunu şey yapıyorum. Kaydederek yapıyorum. Yani sesi kaydediyorum bir yerden. Bu yüzden olur mu bilemedim. Neyse. Ay bir dakika. Bir dakika. Tamam. Şimdi Garfi nerede? Benim Garfi'm nerede? Burada. Tamam. Şimdi şunun Hot Spring ihtiyacı bitsin. Ben de son cümlelerimi kurayım. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir ve umarım yani beğenirsiniz. Eğlenceli bir video yapmaya çalıştım. Artık her gün de bir video yapmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ve bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Yazınız umarım iyi geçer. Hoşçakalın. Bay bay sokak hayvanlarını da unutmayın. Görüşürüz.